Merhaba arkadaşlar. Bugün sabah kahvaltısına patates köftesi yapacağız. Beş çayın yanında da yeniyor. Patatesimiz yerli patates, doğal bahçe patatesi haşladık küçük küçük. Yarım kilo kadar. Onları şimdi ezeceğiz. İçine baharat katacağız. Ekmek içimiz var. Ben az ekmeğimiz kalmıştı. Onu kuruttum misafirlikten kalan. Yetmese galeta unu kullanacağım. Çünkü evde beyaz ekmeğimiz pek bulunmuyor. Ama onu şu anda değerlendireceğim. Burada kendi yaptığım peynir var. Kaşar peyniri gibi. Siz kaşar koyabilirsiniz. İki tane yumurta var. Baharatlarımız da ipek pul biber, tatlı toz biber, biraz nane. Kendime de biraz ayırdıktan sonra biraz tuz katacağım. Patates çünkü tuzu seviyor. Siz tuz katabilirsiniz. Birer çay kaşığı. Şimdi patateslerimizi ezmeye başlıyoruz. Bir çatal yardımıyla eziyorum ben. Siz aparatınız varsa onunla ezin. Patateslerimiz ezildi. Şimdi tatlandırmak için baharatlarını katacağız. İsterseniz siz sade tuzla da yapabilirsiniz. Ben biraz sade geliyor tuzuna. O yüzden baharat katıyorum. Siz istediğiniz baharat da koyabilirsiniz. Hiç fark etmiyor yani. Çünkü kızardığı için o lezzeti zaten veriyor patates. Ben bunu yuvarlayacağım için zaten şu anda elimi içerisine sokacağım. Daha güzel içine karıştırmak için baharatlarını. Pürüzsüz bir patates yapıyoruz. Hamur gibi. İçerisine hiç un falan koymanıza gerek yok. Bahçe patates olduğu için hiç su da yok içerisinde. Çok az kaşığın ucuyla tuz katıyorum kalanına. Diğerini tuzsuz yapıyorum. Patateslerimiz hazır. Bir de arkadaşlar bu peynir de tuzsuz. Ondan dolayı tuzsuz yaptım. Eşim için tuzsuz peynir kullanıyorum. Kaşarda da tuz var. Yumurtalarımızı bir çatalla iyice çırpıyoruz.
Patatesimizi aldık. Elimizin içinde yastılıyoruz. Ortasına peynirlerimizden koyuyoruz. Kenarlarını dışarı çıkmayacak şekilde kapatıyoruz. Hafif yaslıyoruz ki her tarafı iyi kızarsın. Yuvarlak olduğunda tamamen kızarmıyor. Sürekli döndürmek zorunda kalıyorsunuz ve bol yağ istiyor. Bu şekilde az bir yağ ile önce yumurtaya batırıyoruz. Sonra ekmek içimize batırıyoruz. İyice buluyoruz. Çıtır çıtır olması için. Yağımız kızarana kadar biraz kenarda beklesin. Diğerini yapalım. Tavamızı ocağa koyduk. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağ koyduk. Şu anda ısınıyor. Isınacak, bayağı kızar yani yağ biraz iyice ısınacak. Ondan sonra koyacağız. Kızgın yağ koyduğumuz zaman fazla yağ çekmez. Yağımız ısınmış mı bir bakalım. Küçük bir patates atalım içerisine. Şu anda ısındı gösteriyor. Tuzluyu tuzsuz birbirine karıştırmayalım. Tuzsuzlar bu tarafta. Patatesler pişmiş olduğu için kısa sürede kızarıyor. Bir de bir araya getirdiğiniz zaman o aradaki yağlar kenarlarını kızartmayı da sağlıyor. Dağınık olduğu zaman o kadar kızartmıyor. Bakın bu şekilde aradaki yağlar nasıl yukarı doğru çıkıyor. Yani bir arada toplayarak kızartabilirsiniz.
Bunun içerisinde peynir yok. Çökmüş gibi gözüküyor. Peynirler gördüğünüz gibi kabarık kabarık. Tuzlu tuzsuz yaptığınız evde eğer rahatsız olan tansiyon hastanız varsa bizim gibi takip edemezseniz ayrı ayrı küçük bir tavada kızartın. Yoksa üzerine yani küçük bir şekilde bir yani fark edeceğiniz bir şey koyun. Maydanoz gibi falan. O da belli olur kızardığında. O şekilde kızartabilirsiniz. Ben takip ettiğim için biliyorum bunun tuzsuz olduğunu. Alt ısıtma ayarı ayarlı olsun arkadaşlar. Kıstığınızda bakın pişmesi duruyor. O zaman yağsını içine çekiyor. Kaynayacak şekilde bu şekilde yağ ayrı su gibi kaynaması lazım. Çocuklarınız varsa özellikle onlar çok seviyor patatesi. Peynir falan fazla yemiyor. Bu şekilde yedirebilirsiniz. Evet, köftelerimiz tamam oldu. Altını söndürüyoruz. Önce bir havlu kağıdın üzerine alıyoruz arkadaşlar. Fazla yağsını alması için. Tuz sulanımızı ayrı alıyoruz ki karışıklığa gitmesin diye. Köftemiz şu anda yemeğe hazır. Bakın arkadaşlar kenarından peynir nasıl sızıyor. Çıtır çıtır. Çok güzel. Şu anda sıcak. Yani ev peyniri ama ben tuzsuz kaşar gibi pişirdim yaptım. O yüzden dondurucuda saklıyorum. Onu dışarıda tutamazsınız. Siz de çocuklarınıza yapın, yedirin. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.